Ali Türkşen de vardı. Emekli Deniz Kurmay Albay. Ve şu anda da telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yavuz Bey, sağ olun, herkese selamlar.
Sağ olun. Bitti mi Ali Bey? Şu anda.
Evet, 7'sinde bitti, iki gün önce.
İlk tur bitti değil mi?
Evet bitti, birinci tur bitti.
İlk tur bitti.
Evet.
Nasıl geçti ilk tur? Şöyle çok kısaca bir izlenim alayım sizden.
Kısaca şöyle söyleyeyim efendim, ben çıktığıma kendi hem şahsım adına çok sevindim, hem de ülkemizi tanıma adına çok sevindim. Biraz da bu bizim başımıza neler geliyor 15 senedir onu anlama adına çok sevindim. Çünkü Türkiye'yi Boğaz Köprüsü'nün iki yakasındaki bir iki kilometre sanan insanlar bizim Anadolu'da insanımızın ne yaşadığından herhalde haberleri yok. Ekonomi çok ciddi şekilde sarsıntıda, herkesin bir bıkkınlık gelmiş artık yani bu ekonominin gidişatından.
En çok şikayet ekonomiden miydi Ali Bey?
Kesinlikle bakın çok böyle nezih bir şekilde bir uğradığımız bir yerde bir kuyumcu, emekli müftü bir beyefendi kuyumculuk yapıyor. Dedi ki çok şivesiyle de tatlı şivesiyle, komutanım dedi, bütün sorun ekonomik dedi. Yani bu dedi ekonomiyi düzeltmeyince hiçbir şey olmaz dedi. Gidin dedi çarşıyı dolaşın, kaç tane dükkan kapalı. Başka yere gidiyoruz, diyorlar ki hayvancılığı bitirdiler, tarımı bitirdiler. Fabrika açacaklarına fabrika kapatıyorlar. Herkesin derdi öncelikle bir artık boğazından geçecek yiyeceğe gelmiş, yani o seviyeye gelmiş. Çok ciddi bir sıkıntı var. Yoksa herhalde Türkiye'nin birinci gündemi referandum değil, ekonomi. Benim anladığım o oldu.
Gördüğünüz o. Siz oradayken sizin bu turu yapmanızdan rahatsız olan bir kesim de vardı. Bunu eleştirdiler. En fazla da polemik Rasim Ozan Kütahyalı ile oldu. Bir cümlede bununla ilgili değerlendirme alacağım sizden. Çünkü epeyce bir ilgi de uyandırdı. Siz eğer işte Cumhurbaşkanı olmasaydı şu anda hapiste çürüyordular dedi.
Evet.
Ayrıca darbe girişiminin içinde olduğunuzu da söyledi.
Evet.
Siz ona yanıt verdiniz son derece sert.
Tabii.
O size yanıt verdi.
Evet.
Şimdi bir canlı yayın polemiği devam ediyor.
Evet.
Nedir orada son durum?
Evet.
Bir düello daveti gibi geldi gitti.
Şimdi son durum şu efendim. Öncelikle Rasim Ozan Kütahyalı denen bir gazetede köşe yazan ve çokça da televizyonlara çıkan bir şahıs, bir figür var Türkiye gündeminde. Kendisi biz bu davalarda yargılanırken oldukça ağır bir şekilde hiçbir sayfa iddianame okumadan, bir tane duruşmaya dahi gelmeden olmadık şeyler yazdı. Bütün biz o süreci bunların bütün hakaretleriyle geçirdik. Şimdi beyefendi aynı tezlerini devam ettiriyor. Bizlerin darbeci olduğunu, ondan sonra bir kalkışma içerisinde ya da böyle bir askeri hareketlik içerisinde olduğumuzu söylüyor. Herhalde birilerine yaranma ihtiyacı var. Ben de gerekli şekilde kendisine cevap verdim. Beyefendiyi davet ediyorum herhangi bir kanalda, nerede istiyorsa diye. Sonuçta bir bağlantımızı sağlayan birisi üzerinden bir dediğim bağlantı, dost da demeyeyim de bir şekilde bağlantımızı sağlayan birisi üzerinden en son şu mesajı attı bana. Beyefendi artık herhalde bizi de biraz zekamızı kıt zannediyor. Diyor ki ben diyor tek başıma çıkmayayım. Siz diyor karşıma tek başıma çıkmayın diyor. İstiyorsanız 5 diyor o gruptan insan çıksın karşıma, ben diyor tek başıma çıkabilirim sizin karşınıza.
Evet, öyle bir şey söyledi.
Yani beyefendi herhalde şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 5 general, amiral, albay rütbesindeki adama tek başıma yetebilirim havası yaratacak böyle bir kıt zekası var herhalde. Ben de ısrarla söylüyorum kendisine.
Yani korkak komutanlarını da al beraber çıkalım gibi bir tweet'i var.
Çıkabiliyorsa tek terbiyesiz yani, terbiyesiz.
Evet.
O korkak komutan dediği insanların arasında Üstün Cesaret Feragat Madalyası sahibi, yıllarca PKK ile savaşmış insanlar var. Aslında şöyle oldu. Sayın Ahmet Yavuz komutanımız böyle bir teklif kendisine iletildi.
Evet.
Dedi ki benim muhatabım değil, ben bu insanla muhatap bile olmam, çıkmam hiçbir ekrana dedi. Dedim onun üzerine.
Habertürk'te Balçiçek Pamir kendi programında Ahmet Yavuz'la Rasim Ozan Kütahyalı'yı aynı programa çıkartmak istemiş.
Tabii. Tabii.
Ama Ahmet Yavuz, evet.
İstemiş. Tabii. Tabii Ahmet Yavuz komutanımız, hatta yan yanaydık o olay olduğunda, konvoydaydık.
Evet.
Dedi ki ben Ali böyle muhatap bile olmam bu insanla dedi. Dedim ki komutanım ben muhatap olurum yani. Bu insanlar konuştukça yeter artık yani, milletin gına geldi bunların yalanlarından, iftiralarından, ben çıkarım dedim. Sonuçta şuna geldi. Benim bir yazım dolayısıyla Hulusi Akar konusunda ettiğim bir laf dolayısıyla merkez...
Temmuz 20'de değil mi o da? Temmuz 20'de, Temmuz 20'de.
Efendim? Tabii ben bir yazı yazmıştım kendisiyle ilgili.
Hı hı.
Onun üzerine ana akım medyada efendim Ali Türkşen yasağı varmış. Türkiye'de demokrasi var tabii biliyorsunuz ama bir şekilde herhalde haber gitmiş birilerine. Hiçbir şekilde çıkamıyormuşuz. Ben de diyorum ki kendisine aynen bu mesajı ilettim. Bu ülkede Halk TV var, Ulusal TV var. İstediği dakikada ben onun ayarlayacağım ama hala öyle yapmayalım, işte 5 kişi benim karşıma çıkın falan gibi böyle kendince cinlik yapmaya çalışıyor. Karşıma çıkacak yüzü yok. Çünkü biz bu davalarda bakın Ali Tatar gibi, Murat Özenalp gibi, Cem Aziz Çakmak gibi abilerimizi, kardeşlerimizi kaybettik. Bu insanların hainliği yüzünden. Ve ona benim acım ve stresim ve sinirim ona, karşıma çıkacak yüzleri yok. Çıkarlarsa bunları duymaktan herhalde endişe ediyorlar.
Çok da kızdırmışlar sizi anladığım kadarıyla, zaten mesajlarınızda onu görüyoruz. Aslında herkesin böyle bir dönemde fikrini herkesle paylaşma özgürlüğü var. Yani çıkarsınız, o da mesela bir evet konvoyu yapıp o da gidip her tarafta bunu yapabilirdi.
Evet.
Ama
Efendim evet konvoyu yapmak için biraz halkın arasına karışabilecek cesaretiniz olması lazım, yüzünüz olması lazım. Ben çok şükür burada Beşiktaş'ta oturuyorum, Beşiktaş çarşıda dolaşıyorum. Buyurun bir ucundan öbür ucuna beraber Rasim Ozan Kütahyalı'yla yürüyelim bakalım başına ne gelecek. Yani kimse yüzüne bakacak bir insan değil. Bizim üzerimizden prim yapmaya kalkıyor, yapmasınlar bunu. Biz bıktık artık yani.
peki.
Bize atılan iftiralardan, yalanlardan bıktık artık.
Zaten bitmiş bir dava üzerinden de konuşuluyor. O da ayrıca bir şey yani.
Ha yalan söylüyorlar yani. Bakın ben beraat ettim, üstüne tazminat aldım.
Evet.
Devlet dedi ki özür dileriz sana tazminat veriyoruz diye tazminat takdir etti.
Ve hala yok biz darbeciymişiz, işte çeteciymişiz, oymuşuz, buymuşuz diye üstümüzden hala prim yapmaya çalışıyor.
Evet. Neyse bu şeyi kapatmış olalım. Bir parantez olarak açmak istemiştim.
Evet. Tabii.
Şimdi FETÖ iddianamelerini, davaları, oradaki ifadeleri takip etme şansınız oluyor mu?
Tabii. Tabii ediyorum. Gayet net ediyorum.
Genel olarak ne gördünüz? Yani çünkü çok yerde çok dava var ve çok ifade var. Biz de burada her gün o ifadeleri mümkün olduğu kadar önemli bulduklarımızı aktarıyoruz. Mesela Ali Yazıcı'nın bugün bir ifadesi var. Ben bir albayın böyle bir ifadeyi nasıl verdiğine şaşırdım. Bilmiyorum siz göz atabildiniz mi?
En son bundan haberim yok yani. Belki bir iki cümle söylerseniz.
Şöyle söyleyeyim ben size. Şöyle söyleyeyim. Ankara'da bir tane işte esrarengiz bir binbaşı arabasına binmiş, telefonunu karıştırmış. Ben de günlerdir diyor o telefonu nasıl karıştırdı onu merak ediyorum. Kendime bile izah edemiyorum diyor. İzah eder misiniz diyen başkana verdiği yanıt bu şekilde. İşte oradan gittim, buradan geldim, şu bu falan diyor ama söylediği şeyler gerçekten çocuk dinlediğinde keşke böyle konuşmasaydı bir asker denilecek cinsten. Sönmez Ateş'in açıklamaları var.
Evet. Tabii.
Bizi bu işe bir komployla karşı karşıyayız. Daha önce oraya suikast için giden bir ekip var biçiminde bir değerlendirme var. Bir de o işin o Muğla tarafı, bir tarafında da ana iddianame var. Ondan eminim siz de haberdarsınızdır çıkan haberlerle ilgili.
Tabii. Ana iddianamede çok güzel bu Fethullah Gülen yapılanmasının hangi tarihlerde yapıldığını, hangi hükümet döneminde en fazla bu terfilerin yapıldığı, 2003'ten beri silahlı kuvvetlerden kimsenin ilişiğinin kesilmediğini, bunu fırsat bilerek silahlı kuvvetler içerisinde yapılandıklarını çok açık ve net bir şekilde yazmış. O yazan savcıyı da ben alnından öpüyorum yani. Böyle bir şeyi bu devirde yazabilmesi de çok büyük cesaret tabii. Olayı gayet büyük açıklığıyla isteyen istediğini söylesin. Gerçek hakimler, gerçek savcılar gayet güzel tespit etmişler. Bu bir kere işin bir tarafı.
Bir köşeye koymak lazım diyorsunuz.
Onun dışında tabii.
Yani 2008'de 2009'daki o yaş toplantılarından bahsediyorsunuz değil mi?
Yani bunları biz zamanında söylerken bize şöyle dediler. Dediler ki siz terfi edemediğiniz için hasetle böyle şeyle kıskançlıkla davranıyorsunuz. Onun için çekemediğiniz için arkadaşlarınızı iftira atıyorsunuz dediler. O kişiler hepsi bu 15 Temmuz kalkışmasında hepsi içinde yer aldı. Şimdi hepsi cezaevinde.
Evet.
Yani kimse <clears throat> bize hikaye anlatmasın. Biz bunları zaten söylemiştik. Biz kandırılmadık. Bugün de kandırılmıyoruz. Yarın da haklı çıkacağımızı biliyoruz o yüzden. Bu insanların şu anda cezaevinde olan insanların mahkemelerde verdikleri bu ifadelerde öz olarak şu aslında. Bunlar bir davanın insanı değillermiş. Haksız yere bir yerlere geldikleri için birilerinin üstünden iftirayla, yalanla, hırsızlık yaparak, soruları çalarak geldikleri için peşinde duracakları, yani arkasında duracakları bir zihniyet değil bu yani.
Hı hı.
Bunlar bu tür insanlar olduğu için ancak kendilerini belki böyle çocukça ifadelerle kurtarabileceklerini zannediyorlar da onu da hiçbir Türk hakimi, savcısı yutmaz yani.
Yok zaten gerçekten çok komik o Ali Yazıcı'nın ifadesi yani hiç böyle dikkate alınacak biçimde değil. Peki Bu iddianamelere baktığınız zaman bir takım insanların da gerçekten o emir komuta zinciri içinde bir ne bileyim bilmeden bu işin içinde yer almış olabileceğine ilişkin bir değerlendirme yapıyor musunuz?
Tabii efendim, bakın o da var zaten. Benim şimdi bu sosyal medya hesapları üzerinden ulaşanlar var, birebir randevulaşıp görüştüğüm insanlar var. Şimdi bir asker, bakın ben Kardak krizinde malum işte çok fazla lafı geçiyor.
Çünkü emir, evet, hı hı, evet.
İşte Kardak krizinde görev almıştım. Ben Kardak krizinde bir tane yazılı emir görmedim ben. Yani krizin tamamı bitene kadar bir tane yazılı emir görmedim. Bütün işler bitti, ondan sonra yazılı emirler gelmeye başladı. Çok ivedi durumlarda bu tür şeyler olabilir. Yani bana bir komutanım işte evinden kalk, şuraya gel, silahını al, şu göreve gideceğiz dediği zaman bu tabii sıralı komutanımız söyler yani.
Ama sıralı komutanınız söyler değil mi bunu? Orası çok önemli.
Şimdi bu çocukların arasında da, bu yargılananlar arasında da çok hikaye var böyle. Kalkmış gelmiş, ondan sonra olayın bir kalkışma olduğunu, yani askeri bir hareket olmadığını, legal bir hareket olmadığını anladıktan sonra silahını bırakan, teslim olan, olaya daha fazla dahil olmayan birçok insan var. Ama bunları ayırmadığı için mahkeme, onlar da şu anda yargılanır vaziyette. Bunların kesinlikle ayrılması lazım. Ben onun insanların Fethullahçı olduğundan değil, mecbur olarak yani rütbelerinden dolayı komutanların emirleriyle ilk başta o işleri yaptığına inanıyorum. Bunun da ayrıştırılması gerektiğini düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Ali Türkşen değerlendirmeleriniz için.
Sağ olun efendim, iyi akşamlar.
Emekli